Şöyle bir bundan bakacağım ben. Beş gün
Kapıyı altında.
Okulun içinde bize bir şey gözükmüyor ama.
Nazmiefe telefonu düşürsün aşağıya bak.
Ah.
Salak salak hareket yapma.
Ya yapmıyorum düşmem ben.
Hayret bir şey. Oğlum.
Ya biliyorum anne, iki elimi tutuyorum. Aa, o ne lan?
Ne o?
O...
Ha.
Vallahi bir şey var orada.
Ha.
Allah cezamı versin gibi bir şey var.
Aferin kokuyor.
O ne lan?
Ne diyor?
Ay Allah cezamı versin gibi bir şey var.
Nazmiefe çocuğun yanına git, çocuğun telefondan benim bir yerlere girer.
Ya biz... Of, tamam ya. Haftada beş gün ver bak. Bana öyle derler ben. Allah. Bir şey yapmadın mı? Şimdi diyorum. Arkadaşlar şu an çok fena ses geliyor. Şu an sesler kesildi ama iki ayaklı bir şey vardı biraz önce. Işıklar kapandı. Şu an arkada biri hareket etti bu arada. Yemin billah. Köpek gidiyor bu arada. Şu an iki tane daha genç geliyor orada. Şu an gördüğünüz gibi beni görmesinler. Şu an iki tane daha genç gidiyor oraya doğru gör. Gençler şu an okula doğru gidiyor arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz gençleri. Şu an okula girmek üzere sanırım. Motosikletçi oradan döndü çünkü. Gençler yok. Evet gençler orada şu an. Bir şey, şimdi gençler orada gidiyor. Bakalım okula mı girecekler? Yine iki ayaklı bir şey geçti gördüğüm kadarıyla. Şu an gençler orada. Ve arkadaşlar biraz çabuk gibi bir şey. Evet gençler de okula giriyor arkadaşlar. Bakalım devamında ne olacak, çok merak ediyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Bekliyoruz şimdi. Hani vallahi çok eğlenceli. Şöyle benim bizim ayım bu. Aa, yakışıklı yakışıklı. Bu bir tane bakkal. Ben para görüyor. Burası okul bu arada. Okulun içi şu an şöyle yaklaştı. Şöyle okul. Sonra öğrenciler de geri. Yani çok korkunç bir an. Şu an halı sahaya göstereyim.
Şuradan ne biçim göreceksiniz artık, nasıl göreceksiniz, biraz şöyle yapıp size gösterebilmeye çalışıyorum. Ben canlı canlı görüyorum. Şu oradaki çocuklar var orada iki tane. Şimdi gitmişler çocuklar. Şu çınar ağacı olmasa çok iyi olacak da. Allah çok iyi abicim buradan görüntü. Sen diyor mermi gibi. Çocukların sesi geliyor içeriden. Çok korkunç bir an arkadaşlar benim. Yani bakın böyle kötü bir şey mi olabilir arkadaş ya. Şu an hala şey bakıyorum. Bu arada gerçekten çok korkunç bir iş. Lamba yanıyor gördüğünüz gibi şöyle. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın burada. Lamba yanıyordu biraz önce, siz görmediniz ama şurada bir şey var. Evet çocuklar. İki tanesi çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi gidiyorlar. Bu tarafa doğru. Şu çocukların ikisi gidiyordur. Yüzleri. Şöyle. Şu an çocuklar gitti bu arada arkadaşlar. Çok fena bir şey baksanıza. Yani ben şurada çok yakın. Şöyle çok yakınım ben böyle yani. Çok yakınım böyle. Orada okula bakın ne kadar yakınım. Hatta göstereyim hemen. Okula bayağı bir yakınız yani. Baksanıza. Ben nereden çekiyorum. Baksanıza arkadaşlar. Şöyle hala çıkmadılar. Bu arada oradaki asıl şey görebilen var mı? Şöyle şuradaki asıl asla görebilen şey var mı bu arada? Şu an kayboldu. Kaybolmuş. Çocukların sesleri geliyor. Siz göremiyorsunuz ama duyamıyorsunuz. Siz göremiyorsunuz ama ben görüyor biliyorum yani biraz. Çocukları ve duyabiliyorum. Ne yapıyor içeride bilmiyorum gerçekten. Bilmek de istemiyorum gerçekten. Arkadaşlar siz onları biraz önce görecektiniz. on dakika önce bağırıyor canavarlar gibilerde var. Arkadaşlar şu an çok korkunç bir yer. Ben dedim yapraksız. Şu an nereye çekiyor ama. Şimdi okulum burada. Karanlık bu arada, şöyle araba geliyor. Polisleri ihbar etmeli miyim bilmiyorum.
Merhaba ben polis bey. Ben şeyim Akoç Cevat Ortaokulu'nda Ata Mahallesi'nde Akoç Cevat Okulu'nda değişik değişik işler, işler yapıyor. beş altı genç var. Tamam. Çabuk için. Başardım değil, kasetim değil. Sabah setim almışım biz. Almışım saçım gelmedi polis. Sen gördüm polis. Yarım kalan duygular var. Çok değişik uydurmalar. Hiç durmadan. Durmadan. Antalya'da. Anne, hep benim anne baba. Sessiz olun. O sesleri duyuyorsunuz değil mi? Çekiyor, çekiyorlar. Ne yapıyorlar? Bakkalı çekiyor, bakkalı çekiyor, bayağı bir gösteriyor. Bakkalın yazıyor, okuyacağız bak. Motorcu geliyor oradan, motorcu. Motorcu nerede? Motorcu da. Gitti bak. Böyle bayağı bir genç.
Ve suçlusun biliyorum. Seni yarı yolda bıraktığım için bana kızıyorsun.
Şurada bir insan oturuyor şu an.
Ben seni korumak için aşkımdan vazgeçtim.
Tadınım.
Merak etme.
Göz kötü görmüyor hep buz buz. Aşağıdaki yoldan takip ederek. Ah, bir tane geliyor araba şu an. Şimdi birazdan iki olacak. Bakın şimdi bir. İkinci araba geçti. Şimdi ikinci arabayı burada sola aşağı. Şimdi ikinci arabanın geçmesini bekliyorum. Evet, o da geçti. Şu an şuradalar. Gösterebildiğim kadar geliyorlar. Şöyle bir. Hemen şu tarafta. İkinci araba gitti bile. Ben görebiliyorum. Çocukların hala ses geliyor bu arada. Onda. Bu arada video on dakikada bitireceğim, bunu söylüyorum şimdiden, sanki mermer. Haftada bir.